bugün çadırda kalma videosu çekiyoruz bakalım çadırdan ilk çıkan kaybediyor Tamam mı tamam. çadırımız bu bizim evimizdeki elimizdeki <laughs> milletin kamp çadırı var bizim de çadırımız bu <laughs> bunu kuracağız şimdi birazdan içeri kuracağız ee, salona kuracağız şimdi çadırda ihtiyacımız olan mı? oyuncağındır peluşundur, oyuncaklarını gel al bakalım hadi tamam. bakalım ee, bir saat boyunca çadırdan çıkmayacağız. Tamam, tamam mı? <laughs> İlk çıkan yanar. <laughs> Kaybeder. Söylüyorum. Ay, çadırı omuzlayıp önden çadırı aldım. Sen de oyuncakları da al bakayım hadi. <laughs> Hayır hey, ben sonra alacağım onu. Sonra mı? Ama bunu şey yapacağız. Kuracağız. Sen orada oyuncaklarını al. Tamam. Olur. Okay. Şöyle koyayım. Arkadaşlar Barbie evimi sizin e, sever misiniz? Barbie evinde videolar çekelim atalım mı size? Hı? Bence atalım. Atalım mı Nina? Ne dersin? Atalım. Bence de Barbie evinde videolar çekip çekip atalım bol bol. İzleyin. Tamam mı? <laughs> İzleyin. Yorum yapın. Barbie. Aa bu hizmetçi Barbie mi? Ay hizmetçi evin hizmetçisi bu sanırım. Barbie süpürge yapıyor. <laughs> çık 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 çık. Çık ben çık yapıyorum. çık. hatta Süp... süpürge başı. <laughs> ya Cadı abla gelirse bunlarla oyun oynuyordu. Cadı abla ne yaptın bizim evde? Gelmez. Hadi oyuncak seçelim. Gel bakalım. Ne seçelim? Hmm. Tablette oynar mısın? Bak biraz saat boyunca sıkılmayacaksın. Tamam, ama diyorsun. e tablet ama bu internetsiz ya interneti yok bunun. Tamam bunu alalım. <laughs> Şöyle bir sındı. <sığımladık. gülüyor> Mangal yapar mıyız? Mangal alalım mı? Ben istemem Mangal yaparız ya. Mangalı alalım bence. diyor. istemem ben. Aa bu da aç kalacak. Allah alırım sana yedirmem. Yedirmem bak. Ya ha ha. Aa tost yapalım. Dur tost makinesi alalım. Boş versen. Dur Ben bir elma kurduyum. Kıvrıla kıvrıla gezerim. Hadi eşyalarımızı alalım. Çabuk çabuk. Suyumuz bitiyor. Evet. Hadi. Al eşyalarını. Ne alıyorsun? Yastığını alıyor. Tamam. Ama çadırımız zaten küçük. Çadır zaten küçük. Ne yapıyorsun sen yastıkla? Hey, biz ikimiz zor saracağız zaten. Bir de yastık alıyor alanı daraltıyor ya. Arkama koyacağım. Ay uyumayı düşünüyor bu büyük ihtimalle. Uyuyacak şeydi. Hmm. Hadi al al seni bekliyorum. Benim ihtiyacım yok. Aa bekliyoruz bak. Hanımefendiyi bekliyoruz. Şey, iki tane Şarkı söyleyecek tane. herhalde mikrofon. Tralalili. <laughs> <laughs> Dur ya. Tralalili. Martı geldi arkadaşlar eve. Şu Martı'yı kovun evde. Bak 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 bak. Bak bak. Ay bu tam mı? oldu. <gülüyor> <gülüyor> hadi hadi. Onu ne yapacaksın? <laughs> Lazım olur. Hadi süremiz bitti. Süremiz bitti. Hadi. Bunu ne bağlı kıyaca. Arkadaşlar çadırımızı kuruyoruz şimdi. Yani <laughs> dur kafamıza düşmesin. Kafama düşmesin de. Çek şunu anneciğim. Bir kuşum. Dur öyle çekme dur şöyle çek <laughs> ha? ha biz bu çadıra nasıl bir saat boyunca vakit geçireceğiz he? Bu sıcakta. <laughs> Arkadaşlar fiyon kıvay. burada penceresi var. Bunun alt şeyi de vardı da kim bilir nerede. Evet bu çadırda bir saat süre geçireceğiz. Çadırdan ilk çıkan yanıyor kaybediyor tamam mı? <laughs> Bakın şuradaki sopayı yitmediniz. Bak şu Hangisi şu? Uzun şu? Alanı, evet ayakları al şunları. Sıra sıra dur. bir de arkadaşlar şunu içine doldurmuş. <laughs> <laughs> Noel baba şapkası gibi. Evet içinden tavşan çıkıyor. Tavşan çıkıyor. Çıkmaz ya. Hadi geç bakalım. Koyurum. Komşu. Komşu. <laughs> Burada penceresi de var mı çadırın? <laughs> ben gir. Ya ben Geçsem ben bu çatıda nasıl 1 saat geçireceğim Ay, arkadaşlar? Yeşil, yeşil. Yoksa... Ay ben bu çadırda nasıl 1 saat geçireceğim? Ben geçemem. Nasıl gireceğim? Şöyle geri geri girmem daha mantıklı olacak. Ay, Ay çadır pişme cehennem ateşi gibi. Pişmeye giriyoruz. Güzel. şimdi Lina büyümüş. İkimizin sığması. Ay Hayır sen dışarı çıksana. <laughs> beni çadırdan kovuyor ama yanar Anne. Ay beni çadırdan kovuyor. Anne ne yapayım yoksa çadır yırtın. Ay ama çadır sanki kafama da düşecek. Çadırın <laughs> şurası havaya kalktı. Ben minderi koyunca kalktı. İkimizin bu çadıra sığması imkansız arkadaşlar. Dur ben gireyim de oyunu ben kazanayım. Ben kazanayım. <laughs> şekerler akar. Kızarmış piç oluruz burada kalırsak eğer bir saat boyunca. Ha, şu ayağı yiyeyim. <laughs> ay ay. Ya bir de kendimiz sığıyor. çadır birazdan yakılır. Sorma. <laughs> bir de kendi eşyalarımız şey. Ha bu yattı bile. Aa, yattı uyku pozisyonuna geçti arkadaşlar bakın. Allah bu kalmayı meyli bu kalır ben bu kalır da ben kalamam. Ay ben, ben pes ediyorum oyunun başında pes ediyorum. Ben sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Ay bir daha çadırda kalma videosu gelmez herhalde. Üstümüzde yıkıldı. Yeni bir çadır.